Olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Keşke video konusu bulmak için daha geniş bir zaman ayırsaydım ya. Hmm. Zaman. Zamanı iyi bir şekilde kullanmak valiz toplamaya benzer, der Sir Henry Hadow. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Ve devam eder. İşin sırrı küçük malzemeleri küçük yerlere sığdırabilme becerisidir. Bugünkü videomuzun konusu da tam olarak bu. Zaman yönetimi. Zamanımızı nasıl daha verimli bir şekilde kullanırız? İşte bunun için tam üç adet teknikten bahsedeceğim size. Zamanınızı daha fazla almadan ilkiyle başlayalım. İlk zaman yönetimi tekniğimizin adı Eisenhower matrisi. Eisenhower bu tekniği oluştururken yapılması gereken işleri önem sırasına koymayı esas almış. Diyor ki Eisenhower, eğer yapılması gereken işleri önem sırasına koymazsanız bu durumda yaptığınız işe odaklanamaz veya birçok işe aynı anda odaklandığınız için de verimsiz işler ortaya çıkarırsınız. Peki nasıl yapacağız bu önem sırasına koymayı? İşte bunun için de iki şeye dikkat ediyor Eisenhower. Birincisi, bu yapacağımız iş acil mi, acil değil mi? İkincisi ise bu yapacağımız iş önemli mi, önemli değil mi? Şimdi aklımızda bir kare düşünelim. Bu kareyi üstten ikiye ve yandan da ikiye böldük. En üstte acil ve acil değil yazıyor. Yanlarda ise önemli ve önemli değil. Bunların kesişim kümesine yapacağımız işleri ekliyoruz. Yani birinci kısmımız hem acil hem de önemli olan kısım. Buraya koyduğumuz işleri bir an önce yapmamız gerekiyor. Çünkü bu işler bizim için hem önemli hem de yapılması acil işler. Ne olabilir? Eğer bir öğrenciyseniz ertesi güne yetişecek olan ödeviniz olabilir. Veya çalışıyor iseniz hemen göndermeniz gereken bir mail olabilir. İşte bu hem acil hem de önemli kategorisinde olduğu için hemen yapmamız gereken ve yapılacaklar listesinin en üstünde olan kategorimizdir. Bir yana gittik. Acil değil ama önemli. Hmm. Demek ki bu bizim aslında planlarımızdan bahsediyor. Geleceğe dair planlarımız, bizim için önemli olan planlar. Ama şu an yapmak zorunda değiliz. Acil değil bu bizim için.
Bununla ilgili de planlamalar yapabiliriz boş vakitlerimizde. Çünkü her türlü bizim için önemli konular bunlar. Ancak hemen yapmak zorunda değiliz. İlk olarak acil ve önemliden devam edebiliriz. Gelelim alt kısma. Acil ama önemli değil. İşte bu genellikle iş yerinde veya okulda arkadaşlarımızın bizden istediği işlerdir. Bizim için önemli değildir ama acil bir iştir. Bir an önce yapılması gerekir. Bizden istemiştir. Bu durumda eğer boş vaktiniz varsa yapabilirsiniz veya siz de başka birine devredebilirsiniz bu kategorideki işleri. Son kategorimiz ise hem önemli değil hem de acil değil kategorisidir. Buradaki işleri ya hiçbir zaman yapmayabiliriz. Çünkü bizim için ne önemli ne de acil. Dediğim gibi en az öneme sahip ve listenin sonundaki kısımdır bu. İstersek hiç yapmayabiliriz. Evet, Eisenhower bu şekilde bir yöntem geliştirmiş ve zamanımızı bu şekilde yönetebileceğimizi savunmuş. Gelelim ikinci kısmımıza. Bu da Kanban yöntemi. Kanban yöntemini ise zaman yönetimi derde, teknik derde Japonlardan nasıl bahsetmeyiz? Tabii ki Japonlar bulmuş. Onlar da şu şekilde bulmuş. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Toyota'da çalışan Japon bir fabrika işçisi fabrikadaki işlerini düzene sokmak ve verimliliği arttırmak adına böyle bir yöntem geliştirmiş. Oldukça zeki ve e, disiplinli bir milletten bahsediyoruz. Tabii ki de bir zaman yönetimi teknikleri olacaktı. İşte bu yöntem olan Kanban yöntemi ismini tahta veya tabela anlamına gelen bir kelimeden alıyor. Neden böyle bir kelime seçmişler derseniz o da şu şekilde. Kanban yöntemi şöyle uygulanıyor. Bir adet tahtaya, ki bunu siz bir kağıda da yazabilirsiniz veya e, odanızda bir duvar köşesi belirleyip oraya da yapabilirsiniz. Bir adet tahtayı üçe ayırıyoruz. İlk kısım yapılacaklar kısmı. İkinci kısım yapıyor olduklarım. Şu anda yaptıklarım, artık siz nasıl bir isim verirseniz o kısım ve son kısım ise yaptıklarım kısmı. Niçin yaptıklarımı konuşuyoruz ya şimdi diyebilirsiniz. Çünkü sonuç olarak zaman yönetimi öğrenmeye geldiniz ve burada e, yapacaklarınız önemli sizin için. O zamanı ona göre bölmek önemli. Yaptıklarım zaten arkamda kaldı, bitti gitti. Niye öğreniyorum, onu niye yazıyorum diyebilirsiniz. O kısma sonra geleceğim ancak şimdiden söyleyeyim. Bu yöntemi diğer yöntemlerden ayıran ve bu yöntemin de içinde en önemli kısımlardan biri o yaptıklarım kısmı. İlk olarak yapacaklarım. Şimdi bu tahtaya bunu e, yapacaklarım yazdık. Altına da e, çoğu kişinin tavsiyesi, benim de tavsiyem olabilecek post-itlerle, bu yapışkanlı kağıtlar var ya, post-itler. Onlarla yapacağımız işleri yazıp yapıştırmak. Ne kadar çok işimiz varsa, aklımıza ne geliyorsa buraya onu yapıştırıyoruz.
Burada şöyle de yapabilirsiniz. Farklı farklı renkteki post-itleri de kullanabilirsiniz. Ee, işte önem sırasını kendi kafanızda kategorize edip işte sarı renkliler en önemli konular, onlara onları yazayım. İşte kırmızı renkliler biraz daha önemsiz, onları da ona yazayım deyip bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Bir yana geçtik. Şu an yapıyor olduklarım, yapmakta olduklarım. İşte burada şöyle bir sınırlamamız var. Ee, sağlıklı olan en fazla üç adet post-it yapıştırmak buraya. Çünkü neden? Aynı anda birçok işi yapmaya çalışırsak hem kafamız karışabilir, hem o işi layıkıyla düzgün bir şekilde yapamayabiliriz, verimliliği azaltırız. Hem de mesela o işi on dakikada yapacaksak bir saatte yapmamıza sebep olabilir. O yüzden de maksimum üç adet bir yandaki post-itlerden alıp buraya yapıştırıyoruz. Sonra bu yapıyor olduklarımı bitirdik. İşte biri bitti. Onu da aldık bir yana yapıştırdık. Yaptıklarım kısmına. Şimdi gelelim yaptıklarım neden bu kadar önemli? Bazen oluyor gün içinde o kadar çok çalışıyoruz ki eve geliyoruz çok yorgunuz. Kendi kendimize düşünüyoruz biz bugün ne yaptık? Başlıca olanlar aklımızda belki. Ama yaptığımız çoğu işi unuttuk gitti. İşte bu bize değersiz hissettirebiliyor. Bu noktada geleceğe dair motivasyonumuzu azaltabiliyor. O yüzden yaptığımız işleri göz önünde bulundurduğumuzda, bunları sık sık gördüğümüzde bu diğer işleri yapma konusunda motivasyonumuzu arttırabiliyor. Özgüvenimizi arttırabiliyor. Yani yaptıklarım kısmı bu yüzden bu kadar önemli. Bu yüzden de yapılması gerekiyor bu kısmın. Gelelim son tekniğimize. Bu tekniğin adı da pomodoro tekniği. Diğerlerine göre biraz daha meşhurdur. Belki bazılarınız biliyor bile olabilir. Ee, ancak bu yöntemden de bu teknikten de bahsetmeden olmazdı. Pomodoro yönteminde ise tekrardan amaç verimliliği arttırmak ve işleri daha kısa sürede bitirmeyi amaçlamak. Ancak diğerlerinden farkı burada tek bir işe odaklanıyoruz ve adım adım gidiyoruz. Pomodoro yönteminde öncelikle hangi işe başlayacağımızı kararlaştırıyoruz. Sonrasında bu işin başına oturup yirmi beş dakikalık bir süre başka hiçbir şeyle ilgilenmeden sadece o işi yapıyoruz. Bunun için yanımızda mutlaka bir zamanlayıcı olsun. yirmi beş dakikanın sonunda zamanlayıcımız çalıştığında bir beş dakikalık mola veriyoruz. beş dakikalık süre bittiğinde tekrardan yirmi beş dakika başka hiçbir şeyle ilgilenmeden o işi yapmaya devam ediyoruz. Bu ne kadar sürüyor? yirmi beş dakikalık iş ve beş dakikalık molanın tamamını, yani otuz dakikayı bir pomodoro olarak adlandırıyoruz. Tam dört pomodoro bittiğinde, yani iki saatin sonunda yarım saatlik otuz dakikalık kendimize mola veriyoruz.
İşte bu yöntemle başka hiçbir şeyle uğraşmadan, aklımız karışmadan, e, dikkatimizi dağıtacak diğer şeylere bakmadan bir işi daha kısa sürede bitirebiliriz ve bu da üretkenliğimizi ve verimliliğimizi arttırır diyebiliriz. Evet, bu videoda sizlere üç adet zamanı yönetmeye yarayan teknikten bahsettim. Bu yöntemler içinde size hangisi en mantıklı geldi? Sizler hangi tekniği kullanmayı düşünürdünüz bu yöntemler arasından? Veya sizlerin kullandığı kendinize özel başka bir yöntem var mı? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videoyu beğenmeyi ve başkalarına önermeyi de unutmayın.